Merhaba, Duysal Aşkun Çelik, Değişim Grup. Şu anda e, bugün özellikle sizinle aslında kabul konusunu, yani yaşamımızda niye bazı olayları kabul etmemiz çok zor, e, bugünkü durum gibi onu anlatmak istiyorum. Bu arada ben size yayınlarımı şu anda Amerika'nın New Jersey eyaletindeki Edgewater şehrinden yapıyorum. Edgewater küçük bir yerleşim bölgesi. Hudson Nehri'nin kenarında, arada New York'la aramızda Hudson Nehri var. Arkamda Columbia Üniversitesi ve Harlem bölgesi ve ileride Manhattan e, var e, gördüğünüz gibi. E, burada e, yaklaşık e, yani iki bin on birden beri Amerika'ya gidip geliyorum ama e, tam olarak yerleşmem bir üç dört senedir e, Amerika'dayım ve burada değişik üniversitelerde ders veriyorum. Şimdi bugün kabulle ilgili konuşacağım çünkü kabul etmek günümüzde en zorlandığımız konu. Özellikle de yaşamımızda kontrol dışında olan olaylarla ilgili. Örneğin koronavirüs salgını gibi hiç aklımızda yokken, hiç kafamızda yokken aslında biz ne yaptık? E, koronavirüsle karşı karşıya kalmak zorunda kaldık. E, ve bu bizi hayatta evimize kapadı, e, restoranlara gidemedik, dışarıya çıkamadık. Hayatta daha çok kontrol dışı durumlarda insanların verdiği birkaç tepki var. Bunlardan bir tanesi reddetme. Yani olayı tamamen reddetme ve bununla ilgili bu, bu realiteyle devamlı mücadele içinde olup e, daha çok öfke biriktirme. Diğer bir tepki umutsuzluk ve aslında çaresizlik dediğimiz hopelessness, helplessness deyip bunun depresyona dönüşmesi. Diğer bir tepki bu. Diğer üçüncü bir şey ise apati dediğimiz aslında tepkisizlik. Ne yapacağını, ne hissedeceğini bilmemek, bir ambivalans, bir ara durumda kalmak. Şimdi en önemli tepki, en güzel tepki, hani en aslında verimli tepki ne? Kabul etmek, kabullenmek demek değil bir kere. Onu söylemek istiyorum. Çünkü acceptance aslında bir şeyi olduğu gibi kabullenmek, işte kendimizi tamamen bu olaya teslim etmek değil. Aslında kabul etmek şu: İçinde olduğumuz durum ne olursa olsun, bunu kabul edip daha verimli, daha aslında olumlu nasıl yaşamımı bu, bu durumda yaşayabilirim? Şu anda belki bir zamanım arttı. Şu anda belki evdeyim, evet sıkılıyorum ama belki bu zamanı daha önce hiç bulamamıştım. Ya da belki mesela yanımdaki insanlarla bazı sorunlar yaşıyordum. Bunları düşünecek, bunların üzerine olumlu bir düşünce geliştiremedim ya da bir kendi kendimle kalamadım diye, diyen olabilir. Ya da bu konuda bir şeyi takip etmek istiyordum, istediğim bir konuda bir şey yapmak istiyordum, onu yapamadım. Kabul etmekte tamamen aslında şu var: İçinde bulunduğumuz durumu kabul etmek ve bu noktada ne yapacağım? Yani bu kabul noktasında artan enerjiyle ne yapabilirim? Çünkü kabul ettiğinizde enerji artışı olur. Enerji kaybı olmaz. Kabul etmek olan durumla hemen baş etmek değildir ama olan durumla mücadele etmekteki enerjiyi kendinize çevirmektir. Yani kendinize kullanılabilir hale getirmektir. Kabul etmek yaşam değiştirmekte ve dönüşümde en önemli aşamadır. Bunun için daha sonraki dönemlerde de biraz daha bahsedeceğim ama şu anda olan durumu Dediğim gibi üç diğer aslında negatif olan şekilde tepki vermek değil, yani tepkiden daha çok yaratıma geçmek için önce kabul, yani şu anda bu durum oluyor ve ben buradayımla başlamak gerekiyor. Şimdi ve burada. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.